Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı anne kurabiyesi tarifi vermek istiyorum. Daha önce sadesini vermiştim, anne kurabiyesinin üzümlüsünü vermiştim. Şimdi ise çoğumuzun damaklarında portakallı, portakal kabuklu haliyle yer aldığı için portakal kabuğuyla olan tarifini vermek isterim arkadaşlar. Hep geçmişimizi hatırlatan o portakalın mis kokusu, sıcacık çay eşliğinde yediğimiz bu kurabiyelerin tarifini haydi hep beraber yapalım ve de görelim. Öncelikle karıştırma kabıma 2 adet yumurtayı ve 1 su bardağı toz şekeri alıyorum ve iyice çırpıyorum. Arkadaşlar, şeker oranını birazcık daha fazla seviyor iseniz 1,5 su bardağı eklemenizi ısrarla söylemek istiyorum. Bu hafif şekersiz bir kurabiye çünkü öyle çok fazla tatlı kurabiyeler gibi değil. Bu yüzden ben 1 su bardağı kullanıyorum ama siz şeker oranını yarım su bardağı daha artırabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ardından 1 su bardağından 2 parmak eksik zeytinyağı kullandım ben. Siz sıvı yağ kullanabilirsiniz. 1 su bardağı yoğurt ve 3 yemek kaşığı tereyağını koyuyorum. Yaklaşık olarak 125 grama tekabül ediyor bu. Ve bütün malzemeleri karıştırıyorum. Tereyağımız oda sıcaklığında olmalı arkadaşlar. Kolay rahatlıkla eriyebilsin diye. Şöyle bir karışması, yani öyle köpük köpük olması, karışması, birbirine hemhal olması yeterli. Ardından unumuzu yavaş yavaş eklemeye başlayacağız. Şimdi unumu ilave ediyorum. Unumu kontrollü bir şekilde eklemem gerekiyor. Bu bildiğiniz kurabiyeler gibi çok fazla un yemiyor arkadaşlar. Birazcık yani ele yapışacak bir kıvamı olmalı. En önemli detay burası zaten. Kesinlikle ele yapışan bir hamur olmalı. Benim toplamda 5 su bardağı unum gitti. Lütfen kontrollü koyun 4 su bardağından sonra özellikle. Ve ardından 3 çay kaşığı silme çay kaşığı, yalnız dikkatinizi çekerim, karbonat ya da 1 tatlı kaşığı karbonat. Bu da yaklaşık olarak bir paket karbonata denk geliyor. İlave edelim ve yoğuralım. Bunun en önemli püf noktası Karbonattan geçiyor arkadaşlar. Karbonat anne kurabiyesinin olmazsa olmazı. O eski tadı yakalamak istiyor iseniz karbonat kullanmanız gerekiyor. Ve tereyağı da yine olmazsa olmazlar arasında, bunu da söylemek istiyorum. Kabartma tozu olmaz mı, olur mu diyeceksiniz. Tabii kabartma tozu da olur ama asıl tadı veren, orijinal tadını veren kesinlikle ve kesinlikle karbonattır. Bunu zaten siz de kullandığınızda fark edeceksiniz. Unumu kontrollü ekliyorum. Sizler de gördüğünüz gibi tekrar altını çizerek söylemeliyim ki benim toplamda 5 su bardağı aldı. Tereyağınızın cinsine, yumurtalarınızın büyüklüğüne göre 1-2 kaşık eksik, 1-2 kaşık fazla gelebilir. Onu lütfen kontrollü katarak ekleyiniz. Artık son kıvamını veriyorum. Baktım ki cıvık. Son su bardağını da koydum unu ve 1,5 büyük portakalı rendeledim küçük kısmıyla. Onu da hamurun içerisine ilave ettikten sonra yoğuruyorum ve şimdi size kıvamını göstereceğim, son kıvamını. Şekil vermeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvam bu. Ele yapışıyor ama çok kolay bir şekilde yağlı bir hamur olduğu için şekilde verilebiliyor. Bu yüzden artık kıvam bu yumuşaklığı yakaladığınızda tamam deyip artık şekil vermeye başlayabilirsiniz. Ben büyük iri iri anne kurabiyelerini seviyorum. Bu yüzden küçük yapmıyorum. Sizlerin küçüklüğü büyüklüğü de size kalmış ama çok fazla kabaran bir kurabiye, onu da söylemek istiyorum. Çok bitişik koymayın. Ellerinizi yıkadıktan sonra bu yapışkan haline rağmen çok kolay bir şekilde şekil alabiliyor. Bu yüzden hani şekil alır mı almaz mı diye düşünmeyin. Üzerine bir yumurta sarısı sürüyorum. Yumurtanın tamamını da yani beyaz ve sarı karışık halde de sürebilirsiniz. Sadece üzeri parlak olsun diye ekleniyor çünkü poğaçalar gibi çok fazla sarı sarı olmasına gerek yok. Zaten üzeri hafif bir kabuk bağlayarak pişiyor bu kurabiyenin. Ben bugün portakallı kurabiyenin, portakallı anne kurabiyesinin üzerine toz şeker serperek fırına vermeyi uygun gördüm. Eskiden annem bu şekilde de yapardı çünkü üzerine toz şeker serperdi.
Sizler boş bırakabilirsiniz. Yani sadece yumurta sürüp fırına verebilirsiniz. Ayrıca yumurtanın üzerine fındık dökebilirsiniz, ceviz koyabilirsiniz. Bu da tamamen sizin tercihinize kalmış. Söylediğim gibi ben bugün toz şeker serperek önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırına pişirmeye gönderdim. Fırından çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi altı üstü çok güzel bir biçimde pişti kurabiyelerim ve evi inanılmaz bir portakal kokusu aldı. İçerisindeki karbonat ile birlikte çok daha farklı hoş bir koku oluştu. Bu kurabiyeler böyle piştiğinde bol bol kabardığı için çatlıyordu arkadaşlar. Bu sizi korkutmasın. Orijinal hali de zaten bu şekilde bunun. Böyle dışı sert, içi yumuşak. Kekten daha farklı bir tatta, daha diğer kurabiyeler gibi olmayan orijinal lezzetinde anne kurabiyesidir. Şöyle görün içinde arkadaşlar, hala sıcak olmasına rağmen harika bir dokusu var. Sizler de deneyin ve kanalıma abone olmadıysanız abone olun, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.